Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle nefis pastane e, kurabiyelerini aratmayacak kurabiye tarifi vereceğim. Malzeme listemi size tanıtayım. Şöyle iki yüz gram nişastam var. iki yüz elli gram pudra şekerim var. Şöyle iki yüz mililitre e, sıvı yağım var. Bir su bardağından bir parmak eksik iki yüz mililitre. üç tane yumurtam var. Şöyle iki yüz elli gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya şekeri ve yedi yüz gram unum var. Yaklaşık üç buçuk su bardağına yakın ediyor. Ee, şöyle reçel kullanacağım ben. Çilek reçeli ve kayısı reçeli kullanacağım. Ee, çikolatalam, çikolatam var. Sütlü ve bitter çikolatam. Ee, şöyle fındık tozum var. Hindistan cevizi bulamak için ve e, iri çekilmiş fındığım var. Buyurun tarife geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün malzemeyi birbirine kattım ve şimdi unumu azar azar ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Un kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yağımı hafif bir mikrodalgada otuz saniye hemen şöyle ısıttım. Hafif bir erime geldi. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle yumurtalarımı, pudra şekeri ve nişastayı dikkatinizi çekiyorum. Şeker kullanmıyorum. Pudra şekeri kullanıyorum. Şöyle hemen nişastamı da ilave ettim. Kabartma tozumu ve şöyle hafif bir karıştıracağım elimle. Ondan sonra unumu azar azar ilave edip. Evet arkadaşlar, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim. Şimdi birazdan şekil vereceğiz kurabiyelerimizi. Bu şekilde hazırladım hamurunu. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzdan şöyle fındık büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum. Şöyle elimdeyken daha veya da e, serçe parmağınızla şöyle hafif şu şekilde şekli bu olacak. Neden böyle yapıyoruz? Arasına reçel dolgusunu koyacağız.
Çok yakın e, yapmayalım. Birbirine yapışmasın, sonra kurabiyelerimiz ziyan olur. Şöyle yuvarlak ortasını oyuyoruz. Şu şekilde tepsime bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzdan bir parça aldım. Şöyle bir platformun üstüne hafif bir un serpeceğim. Şunları da değişik desenlerde basacağım tekrar. Şöyle bir merdane yardımıyla. Hamurumuz çok nazik olduğu için içinde nişasta ve nişastadan dolayı böyle. Ama hiç sorun değil. Tekrar toparlayabiliyoruz hamuru. Şöyle birleştirelim. Gördüğünüz gibi çatlak kalmıyor hemen. Şöyle birer santim çapında incelteceğiz hamurumuzu. Ve benim elimde şöyle kalpli, yuvarlak ve yıldız formlar var. Şöyle basacağım. Şöyle iki tane yıldız yaptığım zaman şöyle or, pardon tekrar şey şu şekilde ortalarını alacağım. Gördüğünüz gibi bir tanesinin ortası açık oluyor. Şöyle tekrar, pardon, o kalpli değildi. Şöyle ortasını, ikisi bir kurabiye oluyor. Üstüne kapak olarak gelecek. Ara, ara dolgusu tekrar reçel olacak. Şöyle yuvarlak yapıyorum hemen. Onu da o şekilde hazırlayacağım. Elinizden de istediğiniz deseni verebiliyorsunuz. Bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece fikir amaçlı gösteriyorum. Varsa elinizde tabii ki kullanın. Evet arkadaşlar, tekrar hamurumu, kalan hamurumu, bunlar son hamurum, ikiye ayırdım. Şöyle bir bölümüne şu sağda olanı ayırıyorum. Şunu şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kakaomu ilave edip bunu da kakaolu bir hamur elde edeceğim. Şöyle kakaoyu hamuruma yedirtiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle hamurun bir kısmına yarım bardağı, yarım çay bardağına geçkin şöyle toz fındık içi döküyorum ve onları bir araya hamur haline getireceğim tekrar. Fındıklı da güzel oluyor. Şu şekilde tekrar hafif bir un serpeceğim. Şöyle merdaneyle büyüteceğim. Birer santim çapında. Evet arkadaşlar, şöyle ay formu veriyorum. Şu şekilde ve tepsime alıp fırına vereceğim. Şöyle. Bunların da kenarlarına bir kısmını çikolataya batıracağım. Bir kısmını pudra şekerle süsleyeceğim daha sonra. Evet arkadaşlar, şöyle bıçağımı unuma batırdım. Şöyle nazik ve kibar bir şekilde kırmamaya özen gösterelim. Şöyle hemen yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştireceğim. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Şöyle aralıklı bir şekilde yapalım ki birbirine yapışmasınlar.
Evet arkadaşlar, halen devam ediyorum aynı işlemi yapmaya. Şöyle her yerine buladım. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar bir tanesini çikolataya batıracağım. Şöyle fındığa fazlalığını tabii ki akıtacağım. Çünkü damlıyor. Şöyle istediğiniz şekerlemelere fındığa, fıstığa batırıp bu şekilde dondurmak için kenara bırakalım. Şöyle hemen tekrar reçeli batırdım. İstediğiniz reçeli kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkine bağlı. Bu kurabiyeyi istediğiniz gibi şekil verdirebilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz şekle verip istediğiniz desenleri istediğiniz hale getirebilirsiniz. Şöyle de yapacağım arkadaşlar. Birkaç tanesini şöyle yapmıştık. Fındık içine tozunu koymuştuk. Onları da hemen şöyle yarım ay şekli gibi gördüğünüz gibi şöyle çikolataya batırdım. Şu şekil. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şöyle hemen bir tanesini şöyle bir hafif unlayayım. Şöyle beyazdan da yan yana gelecek şekilde tekrar beyaz, şöyle dört tane, iki beyaz, iki de renkli hamur alacağım. Şu şekilde üstüne koyacağım. Tabii e, kakao koyduğum için biraz kuru durdu hamurum. Ama hiç sorun değil, toparlanıyor tekrar. Şöyle yan yana getirip de şöyle fazlalığını alıyorum. Şöyle hemen onu da şöyle üste bırakacağım. Tekrar yama yapacağım kalan yerini. Şöyle Şöyle hamurdan küçük bir parça aldım arkadaşlar. Şöyle oval hemen şey yaptım, açtım. Gördüğünüz gibi. Şöyle çatalımı batıracağım. Bu şekilde desen verip tepsime alacağım. Şöyle bu şekilde farklı değişik desenler de yapabilirsiniz. Çok büyük almayalım. Hamurumuz piştiği zaman yaylanıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle domino rengi bir kurabiye elde ettik. Çatlasa da hiç sıkıntı yok kurabiyelerde. Hiç sorun olmuyor. Şöyle hafif elimden yassılaştırdım. Şu şekilde tepsime alıp diğer kurabiyelerim gibi hepsini pişireceğim. Evet arkadaşlar, hemen hemen tepsimi doldurdum. Tekrar size şöyle kaşığımın ucuyla hemen şöyle çukurlaştıracağım. Şu şekil aralıklı bırakalım. Fırınımı ayarladım bu arada. yüz seksen dereceye alt üst ayara. Hafif bir pembeleşene kadar fırında tutacağız. Kızartmayacağız. Renkleri dönmemesi lazım. Şöyle çukurlaştıracağız. Gördüğünüz gibi. Bu oyduğumuz yerleri piştikten sonra, soğuduktan sonra kurabiyelerimizin dolgusuna reçel kullanacağız. Evet arkadaşlar, reçel dolgularımı bitirdim. Şöyle hazırladım. Bir bölümünde bu şekilde ve şöyle bazılarını kapatmadan önce şöyle pudra şekeri serpeceğim. Ondan sonra marmelatlı reçellerin üstüne şu şekilde sizler de görün diye gösterdim. Böyle kenara koyacağım hemen. Şu şekil. Şöyle yıldızları da denk getiriyorum. Bu şekilde ikramda bulunacağım.
Şöyle kenarlarından fazlalıklarını alalım. Evet arkadaşlar, desen bastıklarımı da hemen şöyle marmelat yapacağım, reçelli yani. Şöyle şöyle yıldızlıyı uçlarına denk getirmek için biraz fazla koydum galiba, taştı. Fark etmez. Böyle hemen soğumaya bırakacağız. Ve kayısı marmelatından da tekrar yapayım. Şu şekilde dolduracağız. Tüm kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım. Dolgular. Kurabiyelerimi fırına veriyorum. Kurabiyelerimizi lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Üstü çok fazla kızarmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim pembeleşti. Şu şekilde hemen diğer hazır tepsime fırına gönderiyorum. Onlar da hafif pembeleşene kadar. Evet arkadaşlar, bu şekilde desenlerimi yaptım ve fırına verdim. Hepsinin pişme aşamasını göstermedim çünkü fazla video ve zaman aldığından dolayı bu şekilde tekrar onları da pişireceğim. Arkadaşlar, çatal batırdığımız desenli e, kurabiyelerimizi şöyle istediğiniz marmelata batırabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve ben hemen gördüğünüz gibi çok nazik hemen kırdım. Elime alır almaz. Bakar mısınız, pastanedeki kurabiyelerden farksız. Şöyle tekrar biraz nazikçe dokunmam lazım. Çünkü çok hassas olduğu için hemen kırılıyorlar. Şöyle bu şekilde şöyle her tarafına iyi batırdım ve hemen şöyle çikolatamı da indireceğim. Gördüğünüz gibi benmari usulü erittim. Aynı işlemi şöyle çikolatamı yapacağım. Fazlalıklarını tabii ki akıtalım lütfen. Şöyle çam fıstığımı Sade çikolataya da batırıp bırakabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bir tanesini. Evet arkadaşlar, pişirdiğimiz kurabiyeler bunlar. Ee, ben şunları biraz fazla kızartmışım. Siz bu e, şeyde olsun, bu renkte olsun pişirmeniz. E, haliyle kurabiye yaptığımız zaman dalıyoruz. Daldığımız için de fırındakini de unutuyoruz o arada. E, hemen şöyle gördüğünüz gibi fındık içine fıstık, şöyle Hindistan cevizini ve marmelatlarımı arkadaşlar bir buçuk dakikaya yakın e, mikrodalgada ısıttım. Sizler tavada kaynatıp indirebilirsiniz. Şöyle ayrı ayrı iki e, tavada. Çilek reçelimi ve kayısı reçelimi ısıttım. Şöyle bermali usulü çikolatamı da erittim. Hazır sıcak kenarda duruyor. Ve hemen çikolatalarımı bulamak için şöyle önce ilkin şu hazırladığımız yuvarlakları şu şekilde dolduruyoruz. Ve böyle bırakıyorum. Hemen kayısıyı da aynı şekilde size göstereceğim. Şu şekilde dolgusunu yapacağım. Hazırlayacağım hepsini. Evet arkadaşlar, dizdim. Bir o kadar da burada tepsimde var. Şöyle e, saklama kaplarına koyup da uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ama marmelatlara e, dikkat etmemiz lazım dizerken. Marmelatların kenarlarını da pudra şekeri şöyle hafiften serpebilirsiniz veya pudra şekerini şöyle yanlarını bandırabilirsiniz. Bu şekilde hepsini hazırladım. Sunum olarak da böyle yaptım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım çikolatalılar donmuş. Onun için hemen şöyle servis tabağıma alacağım. Ee, şu şekilde dizdim. Şöyle çikolatalılardan dizeceğim. Şöyle bütün hepsini servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, hazırladım hepsini ve şöyle sade olan da pudra şekeri serpeceğim. Şu şekilde. Evet. Şöyle biraz reçellerimin üstünde donmasını bekleyeceğim. Daha sonra servis tabağına alacağım.